Selamlar dostlar, Ters Işık'a hoş geldiniz. Bugün giriş faslını uzun tutmayacağım çünkü gündem kapkara. Gündem sisli ve maalesef gündem büyük bir hayal kırıklığı. Sabah saatlerinde ajanslara düşen o son dakika haberini hepiniz gördünüz. Türkiye'nin dijital dünyasına yön veren, milyonlarca gencin idol olarak gördüğü o dev isimler Enes Batur, Reynmen, Berkcan Güven, rap dünyasının parlayan yıldızı Çakal ve mizahın kalesi Hasan Can Kaya. Bu isimleri yan yana görünce insan acaba yeni bir Exxen projesi mi geliyor ya da yılın ödül töreni mi var diye düşünüyor, değil mi? Ama maalesef bu kadro bu sefer kırmızı halıda değil, iddialara göre bir narkotik operasyonunun tam göbeğinde, emniyetin soğuk koridorlarında yan yana geldiler. Olayın hukuki boyutu bir yana, bugün biz bu işin nedenini konuşacağız. Milyonlara sahip olan, şöhretin zirvesindeki bu insanlar neden o bataklığa saplanır? Gençlik nereye gidiyor? Hazırsanız o ışıltılı hayatların karanlık perdesini aralıyoruz. Önce şunu netleştirelim. Biz burada kimseyi yargılamıyoruz. Kimseye zehir taciri damgası vurmuyoruz. Hukukta masumiyet karinesi esastır. Ancak bizim derdimiz kişilerle değil, o kişilerin temsil ettiği rol model kavramıyla. Bakın listeye. Enes Batur, YouTube'un lokomotifi, çocuklarımızın çocukluğunu geçirdiği kanal. Reynmen ve Berkcan, bizden biri diyerek zirveye çıkan, sokak kültürünü dijitale taşıyan isimler. Çakal, yeni nesil rap müziğin drill kültürünün bayrak taşıyıcısı. Hasan Can Kaya, konuşanlarla mizahın zirvesine oturan adam. Hepsi başarmış, hepsi dipten gelip zirveyi görmüş insanlar. Peki soruyorum size dostlar. Paraysa para, şöhretse şöhret, arabaysa araba, her şeye ama her şeye sahip olan bu insanlar neden uyuşturucu denilen o illete ihtiyaç duyarlar? Neden sahip oldukları o muhteşem imparatorluğu bir anlık haz uğruna riske atarlar? Cevap, psikolojide hedonik adaptasyon denilen o tehlikeli kavramda gizli. İnsan beyni mutluluğa da mutsuzluğa da çok çabuk alışır. Düşünün, ilk videonuz bin izlendiğinde havalara uçarsınız. Sonra yüz bin, sonra bir milyon. Bir noktadan sonra on milyon izlenmek bile size heyecan vermemeye başlar. Altınıza milyonluk arabayı çekersiniz, bir hafta sonra o araba sizin için sadece metal yığınına dönüşür. En lüks evlerde oturursunuz, o ev size dar gelmeye başlar. İşte şöhretin ve ani zenginliğin en büyük laneti budur. Hissizleşmek. Her şeye çok kolay ve çok hızlı ulaştığınızda hayatta sizi heyecanlandıracak, size dopamin salgılatacak normal bir şey kalmaz. Artık bir kafede çay içmek sizi mutlu etmez. Arkadaşlarınızla sahilde çekirdek çitlemek size boş gelir. Ve o noktada o tehlikeli kapı aralanır. Daha fazlası arayışı, yasak olanı deneme arzusu ve etrafınızdaki o yancı dediğimiz sahte dostların abi bir kereden bir şey olmaz, bu ortamın raconu bu, kafan dağılır şeklindeki zehirli telkinleri devreye girer. İddia ediyorum, birçok ünlü isim kötü oldukları için değil, boşlukta oldukları için, zirvedeki oksijensizliğe dayanamadıkları için bu yollara sapıyorlar. Ama burada bir parantez açıp özellikle rap ve drill kültürüne, yani Çakal ve benzeri isimlerin temsil ettiği o akıma değinmek zorundayız. Dostlar, kabul edelim. Son yıllarda popüler kültür, madde kullanımını, kafası güzel gezmeyi neredeyse bir statü sembolü, bir cool'luk göstergesi haline getirdi. Şarkı sözlerine bakıyorsunuz, maddelerden bahsediliyor, harman kalmaktan bahsediliyor, polisten kaçmak bir kahramanlık gibi anlatılıyor. Kliplere bakıyorsunuz, duman altı ortamlar, baygın bakışlar. on iki on üç yaşında bir çocuk bu şarkıları dinlediğinde, bu klipleri izlediğinde ne düşünüyor sanıyorsunuz? Ha, demek ki havalı olmak için, bu abiler gibi olmak için bu maddeleri kullanmak lazım. Bu bir yaşam tarzı diye düşünüyor. İşte sanatçının topluma karşı sorumluluğu burada başlar. Sen istediğin hayatı yaşa, özel hayatın seni bağlar. Ama eline mikrofonu aldığında, kamerayı açtığında seni izleyen milyonlara zehir kullanmak havalıdır mesajı veriyorsan orada bir duracaksın. Bu operasyonlar belki de bu normalleştirme sürecine bir dur demek için, kimse hukukun üstünde değildir mesajını vermek için bir fırsattır.
Gelelim Enes Batur, Berkcan ve Reynmen tarafına. Bu arkadaşlar YouTube'un altın çocukları. Onlar bizim evimizin oğlu gibiydi. Yıllarca challenge videolarıyla, eğlenceli içeriklerle büyüttüler bir nesli. Onların bu tür haberlerle anılması, inanın beni bir izleyici olarak, bir içerik üreticisi olarak üzüyor. Çünkü bu çocuklar zeki çocuklar ama şöhretin ateşi bazen tutanı da yakar. Etrafınızdaki çember daraldıkça, gerçek dostlarınız azaldıkça, sizi sadece paranız veya şöhretiniz için seven asalaklar çoğaldıkça, yalnızlığınızı dindirmek için yanlış limanlara sığınabiliyorsunuz. Hasan Can Kaya örneği de çok çarpıcı. Yıllarca senaristlik yap, arka planda çalış, sonra bir patlama yaşa ve Türkiye'nin zirvesine otur. O baskıyı her hafta milyonları güldürmek zorunda olma stresini yönetmek kolay değil. Belki de o stresle başa çıkmanın yolunu yanlış yerlerde aradılar. Bilmiyoruz, tekrar söylüyorum, bunlar şu an sadece birer iddia. Ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz atasözünü de bir kenara not etmek lazım. Peki biz ne yapmalıyız? Biz izleyiciler, biz gençler. En büyük hatamız ne biliyor musunuz? Hayranı olduğumuz kişileri kusursuz, hatasız, melek gibi görüyoruz. Onları ilahlaştırıyoruz. Benim abim yapmaz, benim idolüm yapmaz diye körü körüne savunuyoruz. Hayır arkadaşım, yapabilir. Onlar da etten kemikten insan. Onların da zaafları var. Hatta paraları ve imkanları çok olduğu için hata yapma ihtimalleri senden benden çok daha yüksek. Birini sevmek, onun yanlışını savunmak demek değildir. Eğer ortada bir uyuşturucu kullanımı, bir özendirme varsa babamın oğlu olsa tanımam, yanlış yapmıştır, cezasını çekmelidir derim. Çünkü uyuşturucu dediğiniz şey sadece kullananı değil, aileyi, çevreyi, toplumu çürüten bir kanserdir. Bugün abi çok tatlılar, ne var bunda diye savunduğunuz o maddeler, yarın öbür gün sizin kardeşinizin hayatını kararttığında o zaman da ne var bunda diyebilecek misiniz? Bu operasyonların bir diğer boyutu da adalet duygusudur. İnsanlar şunu görmek istiyor. Zengin ve ünlü olunca kurallar değişiyor mu? Eğer bir gariban mahalle köşesinde bir içimlik maddeyle yakalandığında hapsi boyluyor, sicili kararıyor, hayatı kayıyorsa, milyonlarca takipçisi olan, lüks villalarda oturan bu fenomenlerde aynı muameleyi görüyor mu? Yoksa ifadesi alındı, serbest bırakıldı haberiyle arka kapıdan elini kolunu sallayarak çıkıp gidiyorlar mı? İşte toplumun vicdanını kanatan nokta burasıdır. Hukuk Enes'e de, Reynmen'e de, Hasancan'a da, sokaktaki Ahmet'e de eşit mesafede olmalıdır. Ünlü olmak bir dokunulmazlık zırhı değildir. Aksine ünlü olmak örnek olma sorumluluğunu beraberinde getirir. Buradan genç kardeşlerime, o fan sayfalarını yöneten kitleye seslenmek istiyorum. Arkadaşlar sevin, izleyin, gülün. Enes'in videosunda kahkaha atın, Reynmen'in şarkısında dans edin. Bunda hiçbir sorun yok. Ama lütfen onların yaşam tarzını, onların hatalarını kendinize örnek almayın. Ekranın arkasında gördüğünüz o ışıltılı, dertsiz tasasız hayat gerçek hayat değil. O yolun sonunda ya hastane koridorları var ya adliye koridorları var. Başarıyı kısa yoldan köşe dönmekte, kafayı bulup saçmalamakta değil, üretmekte, çalışmakta, temiz kalmakta arayın. Ve son sözümde bu operasyonlara adı karışan o ünlü isimlere. Eğer bu iddialar doğruysa çıkın, biz bir hata yaptık, gençlere kötü örnek olduk, özür dileriz deme erdemini gösterin. Bana komplo kuruldu gibi ucuz bahanelerin arkasına sığınmayın. Türk halkı samimi bir özrü affedebilir ama kibrinizde boğulursanız o milyonlarca takipçi bir günde gelir, bir günde gider. Unutmayın dostlar, uyuşturucunun ünlüsü ünsüzü olmaz. Sonu hep aynıdır. Karanlık. Kendinize iyi bakın, temiz kalın. Hoşça kalın.